Sibel Hanım buyurun. Siz burada hazırlanın. Doktor Bey de geliyor.
Sağ ol.
Sibel! Sibel nerede?
Durun beyefendi.
Çekil şuradan.
Ne yapıyorsunuz?
Sibel!
Aa.
Bana bunu nasıl yaparsın ha? Deli mi edeceksin beni? Kalk gideyim haydi.
Ne oluyor burada? Eşkıya mısın kardeşim? Gülşen polis çağır.
Çağır Gülşen çağır, polis çağır. De ki polise, biz bir bebeği öldüreceğiz de. Daha doğmamış melaikeyi öldüreceğiz de. Babası izin vermiyor de. Topyekün polisi jandarması gelsin. Haydi çağırın. Çağırsana Gülşen. Yürü, çekil.
Ne yapacağım ben şimdi ha? Öldürdün beni sen.
Ne yapacağım belli işte. Götüreceğim seni eve, kurulacağım eve. Bana oğlumu doğuracaksın. Oğlumu, oğlum. Aslan gibi bir oğlan. Ya benim oğlum olacak. Aslan gibi bir oğlum olacak. Kardeş emanetine sahiplikle ömrü geçmiyor. Kendi soyumdan, canımdan, kanımdan bir parça. Aslan gibi bir oğlan, aslan. Ulan! Ulan! Dağlar taşlar, duyun sesimi! Halfeti, duy sesimi! Oğlum olacak, oğlum! Allah! Oğlum olacak, oğlum, oğlum olacak, oğlum. Aslan gibi oğlum. Oğlum olacak, oğlum, oğlum. Ulan! Ağlama, ne ağlayın? Düğün günüdür bugün, düğün, düğün. Oğlum olacak, Allah'ıma şükürler olsun oğlum. Allah'ım oğlum olacak, oğlum. Oğlum.
Ne oluyor? Düğün mü var?
Bilmiyorum ki ana.
Ağlama. Yavaş. Yavaş yavaş dur. Gel. Yeah, Ya, ya! Oğlum oluyor oğlum. Le, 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 le. Ana oğlum oluyor oğlum. Bu kadın benim oğlumu doğuracak ana.
Kendal?
Ağam kurban olayım beni götür buradan ne olursun.
Gel hele gel, gel. Oğlum oluyor oğlum. Yavaş, yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana bu neydi ya?
Otur şöyle.
Ağam kurban olayım yapma. Bunun sonu yok ki. Öldür beni ama yapma bunu ne olur.
Ne ölmesi ne kalması Sibel. Bundan sonra senin ayağına taş değse o taşı un ufak ederim ben. Korkma kız, korkma. Oğlan ha. Otur hele şöyle otur otur.
Kendal!
Oğlum oluyor ana, oğlum. Doktor dedi. Benim oğluma gebeymiş.
Kendal kim bu kadın? Kendal beni delirtme. Kim bu kadın? Kendal bak hepimiz bir cevap bekleyiz. Kim bu kadın?
Sen kimsin kadın?
Bacım kurban olayım yardım et. Söyle ağam bıraksın beni.
Hem gel kocamı ayart, hamile kal, sonra da bacım de. Senin sıfatından belli. Sırtı döşekten kalkmayan birisin sen.
Ne olur bacım benim bir suçum günahım yok ki.
Suçu günahı yokmuş. Ağa karısı olacağım diye heves mi ettin ha? Kim bilir ne işveler ne cilveler etmişindir. Bana bak. O benim kocam, anladın mı? Onun çocuğunu taşıyorum ben. Duydun mu beni? Öyle sahte gözyaşı döküp durma. İçinden zil takıp oynuyorsun değil mi? Hem ağlarım hem giderim hesabı. Bana bak. Ben sizin ciğerinizi bilirim, ciğerinizi. Sakın heveslenme, duydun mu beni? Sakın!
Bacım Allah'ı seversen.
Bana bir daha bacım dersen senin saçını başını yolarım ha. Bu damın altında sana hayat yok. Eğer Kendal ağam illa da kalacak derse aldığın her nefesi sana zehir ederim. Duydun mu beni?
Ne olur bacım. Kardeşim beni bekler. Bıraksın beni söyle.
Ana, sonunda benim de sağlıklı aslan gibi bir oğlum olacak ana.
Asım, gel sen benimle ablacığım.
Bana bunu çok mu göreyim ana? Baran'ı yıllarca oğul bildim. Can dedim, kan dedim. Ama o ne yaptı? Sosyete gülüyle kızlarını gördü, üzerime yürümeler, elimi tutmalar. Ne yapaydım ana ha?
Kendal, her şeyin bir usulü, bir adabı vardır. Sen sokaktan bulduğun bir kadını oğlan doğuracak diye konağımıza, evimizin, ailemizin ortasına atamazsın.
Ağam kurban olayım bırak beni. Kardeşim meraktan ölmüştür.
Ana.
Sen gönül eğlendirdiğin bir kadını oğlan verecek diye getirip evimize mi soktun ha?
Oğlumu aldıracıydı ana. Bir cana kıyacıydı. Benim oğluma kıyacıydı.
İtler köpekler de doğruyu. Oğlunla gurur duyacağın vakit oğluna değil anası kim diye bakarlar. Helali midir? Arıyla namusuyla gelip bir oğul mu vermiş derler. Oğlanın kıymeti kimin doğurduğundandır. Al şimdi götür bunu buradan.
Aldırsın mı yani çocuğu?
Günahını da al ve git Kendal. Günahsız bir çocuğun vebalini ben taşımam. Beni, hatta bizi bu işin içine karıştırma. Madem bir halt karıştırdın, arkasında dur derim. Ama bu çatının altında değil. Soframın bereketini kaçırma Kendal. Bak sana son kez söyleyeyim. Al götür bunu, bir daha gözüm görmesin.
Ama ana...
Aması maması yok, ben diyeceğimi dedim.
Hayır ana. Hiç kusura kalma. Burada kalacak. Şans bir kez olsun benim yüzüme güldü. Bir kez. Ya sen benden torun istemeyin mi ana?
Benim senden torunum var Kendal. Sakın. Ama sakın. Aklından geçeni dilin söylemesin. Yoksa ben öyle bir şey söylerim ki kimse altından kalkamaz. Bu ocak, bu duvarlar gümbür gümbür yıkılır. Sadece sen değil, hepimiz altında kalırız. Duyun mu beni ha?
Burada kalacak ana.
Kendal nereye? Daha lafım bitmedi.
Biraz hava alacağım. Sen de bir düşün bakalım ana. Oğluma bunu neden çok göreyim diye bir düşün hele. Alo.
Alo Kendal.
Kimsin?
İbrahim ben, kuyumcu.
Ha İbrahim. Hayırdır?
Ya aramayayım diyordum, içime dert oldu. Senin Baran...
Ne olmuş Baran'a?
Geçen gün geldi, altın bir saat sattı bana. Arkasına baktım, aslan yeğenime falan yazıyor. Belli ki senin hediyen.
Benim hediyemi sattı ha.
Ya satma, gelip alacağım falan dedi ama...
İyi iyi, iyi etmiş. Kaç para verdi?
sekiz yüz.
Şimdi sen o saati konağa gönder, parasını da hallederik, tamam mı?
Tamam Kendal.
Haydi. Vay Baran vay. Buyur ana.
Derhal eve gel.
Ana.
Ha, alo Baran. Ne yapıyorsun?
Baran. Saat kaç?
Telefondayım amca.
Konuş, konuş bakalım. Ben de konuşacağım ama sonra.
Bu kadını buradan götür Kendal.
Gitmeyecek ana.
Gidecek dedim. Bu kadını buradan götür, duymadın mı beni?
Ne bakıyorsunuz ha? Yürüyün haydi.
Durun. Onlar bu konağın kadınları. Üstelik ikisi de senin karın. Sabrımın son noktasındayım Kendal. Günahını bize bulaştırma. Al götür bu kadını buradan. Sen hala ne bakıyorsun?
Peki ana. Dediğin gibi olsun.
Ağam. Kurban olayım götür beni buradan ağam ne olursun. Söz veriyorum çocuğa hiçbir şey yapmayacağım. İster kapıya adam dik, ister önünde bekle. Ama götür beni buradan. Bütün kadınlar teker teker gelip demediklerini bırakmadılar. Ben nasıl dayanırım buna? Ne olur ağam, eve götür beni, kardeşime gitmem lazım. Lütfen.
Beni iyi dinle. Eğer o çocuğa bir zarar verirse seni de kardeşini de yaşatmam. Yok yok yaşarsınız. Ama her gün keşke ölseydik diye diye yaşarsınız. Süründürürüm Sibel. Anladın mı?
Anladım ağam.
Haydi gidelim.
Sağ olasın ağam.
Öf ana öf!
Alın işte. İstediğiniz oldu. Gidiyik. Ama yakında kucağında oğlumla beraber geri gelecek. Bunu da herkes kafasına öyle yazsın. Duydun mu ana?
Allah sizden razı olsun.
Rıza, hemen geleyim. Sibel'in evinin önünde bekleyeyim seni. Çabuk dedim ha, haydi. Rıza duracak kapıda. Dışarı adım atmayacaksın. Ne lazım sonra diyeceksin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Sibel, istediğin oldu. Haydi git evine. Ama o kapıdan dışarıya adım attığını görmeyeyim. Üstüne kilit vurdurma bana. Tamam mı? Rıza, koş lan! Neredesin lan? Sanki Adana'dan geleyim ha.
Geldim ağam.
Bana bak, burada nöbet tutacaksın. Melek işine dönmesin. Ayak yoluna bile gitmedim, etmedim dedin, kız pır uçtu. Sibel'i elinden kaçırırsan var ya, kör bıçakla keserim seni. Tamam mı?
Niye bir kusur mu oldu ağam?
Sana hesap mı vereceğim lan?
Estağfurullah ağam.
Ne diysem o.
İlla ki ağam.
Hey haydi.
Sen hiç merak etme ağam. Ben buradan kuş bile uçurtmam.
Göreceğiz, göreceğiz. Arkadaşlar, haydi çay molasına.
Ya de haydi. Çay molası verin, dinlenin biraz. Haydi haydi. Ha. Kasım çağır bana. Güzel. Ha Kasım, gel hele gel. Al şu parayı. Ee, şunu da al. Doğru çarşıya. Adam akıllı bir alışveriş yap. Bal, tereyağı, peynir. Bir eve ne lazımsa al.
Olur ağam.
Rıza'yı ara, o sana nereye götüreceğini der.
Emrin olur ağam.
Kasım. En iyisinden olsun ha.
Olur ağam.
Haydi koçum, haydi. Haydi koş. Ah. Ee Baran, nasılsın?
İyiyim amca.
İyi. Epeydir para istemeyeyim benden. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok amca.
Al. Al, al. Genç delikanlı adamsın. Para yetişmez sana.
Sağ ol amca.
Sen de sağ ol. Göreyim işte. Bin tane işle uğraşayım. Bu oğlanın cebinde harçlığı var mı yok mu diye düşünemeyim bazen. Söyle olur mu?
Söylerim amca.
Duymuşsundur mutlaka. Oğlum olayım.
Duydum amca.
Ya ne güzel bir şey değil mi?
Kendal ağam müsaaden var mıydı?
Hayırdır?
Bunu size göndermemi istedi Namık abi.
Ha tamam tamam. Sağ olasın.
Peki hayırlı akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar.
Melek kızları yemeğe çağırdın mı?
Çağırdım ana, aç değiliz dediler.
Ebru nerede kaldı?
Fırat abiyle gül dikiyorlardır herhal.
Bu saatte mi? Oğlum nereden çıktı o saat?
Göynümden koptuydu ana. Baktım satılmış atılmış buldum. Madem satılmış atılmış, madem satanın gözünde kıymeti kalmamış, benim de gözümde kıymeti yoktur artık.
Baran!
Ne bu şimdi? Ha, bu yaptığının bir anlamı var mı?